Sevgili gençler, yaş problemleri son dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar yine bol soru çözeceğiz. Güzel içerisinde çıkmış sorular olacak. Sizler de güzel not ederseniz daha kolay başarıya ulaşırız. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, ilk örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Aşağıda demiş iki kişinin doğum yılları gösterilmiştir diyor. Utku ve Çınar'dan bahsetmiş. Utku iki bin dokuz yılında doğmuş. Çınar da iki bin on bir yılında doğmuş. Bugün diyor arkadaşlar iki bin on sekiz yılında olduğumuza göre kaç yıl sonra Utku'nun yaşı Çınar'ın yaşının iki katından yedi eksik olur demiş. Evet arkadaşlar, o zaman sene iki bin on sekiz yani şimdiyi düşündüğümüz zaman yaşlarını yazalım. O zaman iki bin on sekizden iki bin dokuz çıkarsanız Utku dokuz yaşında olur. Evet, yine iki bin on sekizden iki bin on biri çıkarttığınız zaman da e, Çınar'ın da yedi yaşında olduğunu söyleyebiliriz. Evet, x yıl sonrayı konuşalım. X yıl sonra arkadaşlar o zaman dokuz artı x olacaktır. Diğeri de yedi artı x olacaktır. Bu durumdayken demiş bize şu cümleyi uygulayın demiş arkadaşlar. Sırayla yazacağız. Utku'nun yaşı demiş. Evet, Utku'nun yaşını yazacaksak dokuz artı x eşittir diyoruz. Çınar'ın yaşının iki katından bahsetmiş. Çınar'ın yaşını yazacağım. yedi artı x. Bunun iki katını söylemiş. Ama devam etmiş. O iki katından da yedi eksik olduğunu söylemiş. Evet, eksi yedi. Evet arkadaşlar, bu ifadeyi çözmeye çalışalım. Oradan x'i bulalım. dokuz artı x eşittir. Şöyle dağıtırsanız iki çarpı yedi on dört olur. iki çarpı x iki x olacaktır. Bir de eksi yedimiz var. Tamam, o zaman ne yapalım? X'i karşıya alalım. Sağ tarafa aldığımızda iki x'ten x çıkartırsak x kalır. Sayıları düşünürsek önce sağ tarafta on dörtten yediyi çıkarttığınız zaman yedi olur. O yediyi dokuzun yanına atarsanız dokuz eksi yedi yani x'i iki bulursunuz. Evet arkadaşlar, bize neyi sormuştu zaten? Kaç yıl sonra diye sormuştu. Bu olay iki yıl sonra gerçekleşiyormuş. Cevabımız D şıkkıymış. Sevgili gençler, sırada kolay ama hata yapılan bir sorumuz var. O yüzden dikkatli dinlemeye çalışın. Evet, bize neler söylemiş bakalım. Ömer beş yıl sonra, Emre ise demiş üç yıl önce doğmuş olsaydı yaşları eşit olacaktı. Buna göre kim kaç yaş daha büyüktür diye sormuş arkadaşlar. O zaman şöyle isimleri yazalım. Ömer diyelim arkadaşlar. Bir de Emre diyelim. Bunların yaşlarını bize söylememiş. Biri X yaşında olsun, biri Y yaşında olsun. Sonra dediğini uygulayalım. Ömer arkadaşlar beş yıl sonra doğarsa ne olur?
beş yıl sonra doğmuş. Dikkatli düşünün. O zaman şimdiki yaşı x eksi beş olurdu. Geç doğmuş arkadaşlar. Biraz dikkatli olursanız doğru cevabı söylersiniz. Yanlış da x artı beş demeyin burada. Diğer ifadeyi söyleyelim. Emre dediğimiz kişi de üç yıl önce doğmuş olsaydı o zaman yaşı daha büyük olurdu arkadaşlar. O da y artı üç olur. Buradaki kelimeler sizi terse, yanlışa yönlendiriyor. Dikkat edin. O zaman yeni yaşları böyle olacaksa ve bu yaşların eşit olduğunu söylüyorsa bize arkadaşlar, bakın yaşları o zaman eşit olacakmış. Hemen yer değiştirme yaparız. Bunu bu tarafa gönderdiğimiz zaman x eksi y oluşur ve eksi beş ile karşıya atarsak da arkadaşlar o zaman da sekiz olduğunu görürüz. Yaşlar farkı sekizmiş arkadaşlar. Büyük olan da demek ki burada kimmiş? X. Yani Ömer Emre'den sekiz yaş büyükmüş. Hemen bakıyoruz. Ömer sekiz yaş büyük dediği C şıkkına doğru diyebiliriz arkadaşlar. Sevgili gençler, üçüncü örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Onur'un yaşı on dört, kardeşinin yaşı sekizdir demiş. Buna göre bazı bilgiler vermiş. Bu ifadelerden demiş hangileri doğrudur demiş. Evet arkadaşlar, hemen yazalım. Onur ve kardeşi varmış. Ve şimdiki yaşlarını yazacağız. Şu anda Onur on dört, kardeşi de sekiz yaşındaymış. Şimdi bunun üzerinden başlayalım. Oradaki ifadeleri sırayla okuyalım. Ne diyor bize arkadaşlar? Kardeşi Onur'un yaşına geldiğinde. Kardeşi ne olacakmış arkadaşlar? Onur'un yaşına gelecekmiş. Yani on dört yaşında olacakmış. Burada baktığınız zaman altı yıl sonradan bahsediyor arkadaşlar. O zaman Onur'un da altı yıl sonraki yaşını düşünürseniz on dört artı altıdan yirmi olacaktır. Buradaki cümleyle uyumlu bakın. O da ne demişti? Öyle olduğu zaman Onur yirmi yaşında olur demiş. Biz de öyle bulduk. O zaman birinci ifademiz doğrudur arkadaşlar. Şimdi tekrardan konuşmaya başlayacağız. Farklı renkle yazayım isterseniz. İkinci cümlemizdeyiz. Onur demiş iki yıl erken doğsa şimdi on altı yaşında olurdur demiş. Hemen bakalım bakın. Şurada on dört yaşında olduğunu görüyoruz. iki yıl erken doğarsanız arkadaşlar yaşınız daha büyük olur. Yani buraya iki eklemeniz lazım. on altı olur. Buradaki de uyumludur. Onur da on altı yaşında olur. Evet arkadaşlar, iki yere doğru dedik. Üçüncüye bakalım. Ne diyor bize? Yaş ortalamaları on birdir demiş. Evet, yaş ortalamasını nasıl bulurduk? Yaşları toplardık. Hemen toplayalım bakın. on dört ve sekizi topluyoruz. Evet, kaç kişi bunlar? iki kişi. ikiye böldüğümüz zaman da o zaman ortalamayı buluruz. yirmi iki bölü iki dediğimiz zaman yaş ortalamaları on birmiş. Buradaki de uyumlu arkadaşlar. Yani cevabımız bir iki üç E şıkkıdır. Sevgili gençler, sırada daha önceki yıllarda sorulmuş güzel bir sorumuz var. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Üniversitede tanışan üç arkadaşın demiş, tanıştıkları zamanki yaş ortalaması yirmidir demiş. Belli bir süre geçtikten sonra bu üç arkadaş demiş birinci çocuğu ile birlikte bir araya gelmiş ve altı kişinin yaş ortalamasının yine yirmi olduğu görülmüştür diyor.
Bu üç arkadaşın çocuklarıyla aralarındaki yaş farkının yirmi sekiz, otuz ve otuz iki olduğu bilinmektedir diyor. Buna göre bu üç arkadaş tanıştıktan kaç yıl sonra bir araya gelmiştir diye bize sormuş. Evet arkadaşlar, biraz karmaşık cümleler var gibi gözükebilir ama beraber yorumlayacağız. Buraya baktığımız zaman ana karakterler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşlar dediğimiz zaman kaç arkadaş var burada? üç kişi var. Evet, bir, iki, üç diye şöyle gösterelim. Sonra bunun bir de çocuklarından sonradan bahsediyor. Çocukları diyorum. Bunların da çocukları da yine üç tane, onların hakkında beraber konuşacağız. Ne demiş arkadaşlar? Tanıştıkları zaman yaş ortalamaları yirmidir demiş. O zaman bunların yaşlarını aynı kabul ederek başlarsak olay çözeceğiz arkadaşlar. Yani bunlara baktığımız zaman arkadaşlar e, o tanıştıkları zaman yaşları yirmi, yirmi, yirmi olsun diyelim. Bunun üzerinden ilerleyelim. Sonra baktığımız zaman arkadaşlar belli bir süre geçtikten sonra diyor arkadaşlar bu üç kişinin demiş birinci çocuğuyla birlikte bir araya gelmişler. Yani belli bir zaman geçtiğinden bahsediyor. Belli bir zaman geçiyorsa arkadaşlar işte herkes o zaman bu üç kişiyi düşündüğümüz zaman her biri x yaşında olsun. Evet, her biri x yaşında diyelim. Belli bir zaman geçti. Bunun üzerinden de cümlelerimizi kuralım. Diyor ki bu durumdayken diyor arkadaşlar yine yaş ortalaması yirmidir. Onu az sonra yazacağım. Yaş ortalamasını yazabilmem için çocuklar hakkında da konuşmam lazım. Şimdi diyor ki arkadaşlar bize e, bu üç arkadaşın çocuklarıyla yaş farklarından bahsetmiş. Yaş farkı hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Bizim mesela birinci kişiyi düşündüğümüz zaman çocuğuyla yaş farkı yirmi sekiz ise kendisi x yaşındaysa o zaman çocuğu x eksi yirmi sekiz yaşındadır. İkinci kişiye bahsettiğimiz zaman bakın yaş farkının otuz olduğunu söylüyor. O zaman çocuğu x eksi otuz yaşındadır. Bunlar e, çocuklarıyla birlikte buluştukları zamanı konuşuyoruz arkadaşlar. E, kendileri x yaşında olsun dedik ve çocuklarını söylemeye çalışıyoruz. Üçüncü kişiyi konuştuğumuz zaman çocuğuyla yaş farkı otuz iki olduğu için çocuğu x eksi otuz iki yaşında olur. Evet arkadaşlar, bu durumdayken baktığımız zaman yani çocuklarla birlikte buluştuklarında yaş ortalaması yirmiymiş. Evet, ortalama dediğimiz yirmiyi biz nasıl hesaplıyorduk? Yukarıya yaş toplamını yazıyorduk. Hemen toplayalım. Bakın o arkadaşların yaşları üç x olur. Evet. Sonra baktığınız zaman çocukların yaş toplamına baktığınız zaman da her birinde yine x var. üç x. Bir de eksi yirmi sekiz, eksi otuz ve eksi otuz iki. Bunları da topladığınızda eksi doksandır. Şu anda altı kişinin yaş toplamını yazdım. E, kaç kişi bunlar? altı. altıya da böleceğiz. Böldüğümüz zaman kişi sayısına o zaman ortalamayı verirdi. Buradan ilerlediğimiz zaman arkadaşlar paydaya bir koyarsanız şöyle çarptığımızda yüz yirmi buluruz. Şöyle bir ile çarparsam kendisi gelecektir. Burada ne vardır? Bakarsanız altı x eksi doksan var. İyi, o zaman bu doksanı karşıya gönderin. altı x eşittir yüz yirmi artı doksandan iki yüz on bulursunuz. Sonra altıya bölün arkadaşlar.
X ifadesini otuz beş bulursunuz. Yani arkadaşlar bunlar e, çocuklarıyla birlikte buluştuklarında her biri otuz beş yaşındaymış. E bunlar da tanıştıklarında yirmi yaşındaydılar. O zaman kaç yıl geçmiş arkadaşlar? otuz beş eksi yirmi dersiniz. Onlar tanıştıktan on beş yıl sonra buluşmuşlar. Yani cevabımız A şıkkıymış. Sevgili gençler, yeni sorumuzdayız. Bakalım bize neler söylemiş. Duru, Doruk ve Derya isimli üç kardeşin demiş yaşları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Hemen isimlerini yazalım arkadaşlar. Derya, Doruk ve Duru varmış. Evet, bunlar hakkında konuşmaya çalışalım. Ne diyor bize? Derya doğduğu zaman Duru'nun doğmasına beş yıl vardı. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir şey söylemeye çalışıyor. Derya doğduğunda diyorsa sıfır yaşında olduğundan bahseder. Ama Duru'nun doğmasına da beş yıl varmış. O zaman Duru eksi beş yaşında gibi. Tabii bu biraz mantıksız gibi gelebilir arkadaşlar. Buradaki mantık şu. Biz Duru doğduğu zamanı konuşursak, yani beş yıl sonrayı konuşursak Derya beş yaşında olur. Yani yaş farkını aslında söylememiz lazım arkadaşlar. Demek ki Derya Duru'dan beş yaş daha büyükmüş. Eğer siz Duru'ya x yaşında derseniz Derya x artı beş yaşında olurmuş. Biraz sakince düşünün arkadaşlar. Bu cevaba ulaşabilirsiniz. Yani şuradaki kelime pek alıştığınız bir kelime olmayabilir. Ama düşündüğünüzde doğru cevap verebilirsiniz. Devam edelim. Duru demiş, Doruk'tan üç yaş büyüktür demiş. Evet, Duru dediğimiz arkadaşlar büyükmüş. Doruk'tan büyükmüş. Kaç yaş büyük? üç yaş. O zaman Doruk dediğimizde üç yaş küçüktür. Yani x eksi üç yaşındadır. Tamam. İkinci cümlemizde kullandık arkadaşlar. Ne diyor bize? üç kardeşin şimdiki yaşları toplamı otuz ikidir demiş. Bakın bunlar şimdiki yaşları toplarsak üç tane x olur. Sonra şu sayıları düşünürseniz de artı beş eksi üç onlar da artı iki yapar. Yaş toplamları otuz iki ise gönderin karşıya. üç x eşittir otuz olur. üçe böldüğümüz zaman da x'in on olduğunu söyleyebiliriz. Hangisini sormuş bize? Derya bugün kaç yaşındadır demiş. Evet, Derya bakın budur. O zaman beş ekleyecekmişiz. on artı beş dersek Derya'nın on beş yaşında olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız C şıkkıymış. Sevgili gençler, yine güzel bir sorudayız. Bakalım bize neler söylemiş. Aşağıdaki tabloda demiş Mazhar, Fuat ve Özkan'ın yaşları demiş verilmiştir diyor. Evet, Mazhar kırk altı yaşında, Fuat elli iki, Özkan da otuz yedi yaşındaymış. Buna göre şu cümlelere bakın demiş. Hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Evet, beraber düşünelim. Mazhar iki yıl sonra doğmuş olsaydı diyor arkadaşlar. Evet, burada dikkatli düşünün. iki yıl sonra doğmuş olsaydı arkadaşlar iki yaş daha küçük olurdu. Yani kırk altı yaşındaysa kırk dört yaşında olurdu. Ama kırk sekiz yaşında olur dediği için yanlış demiş arkadaşlar. Bu ifademiz doğru değil.
Evet, ikinciye bakalım. Buradaki cümleler ters. Onlar önemli arkadaşlar. Vurgulamak için yazdık sorumuzu. Bakın bu sefer ne diyor? Fuat dört yıl önce doğmuş olsaydı. Evet arkadaşlar, sakince düşünün. dört yıl önce doğmuş olsaydı yaşı daha büyük olurdu. Hemen Fuat'a gidelim. Fuat elli iki idi. O zaman dört yıl önce doğuyorsa elli iki artı dört. elli altı yaşında olmalıydı. Evet, kendisi de elli altı yaşında dediği için bu ifademize doğru diyebiliriz. Yani arkadaşlar önce kelimesi size çıkartmayı anlatır gibi ama dikkat edin. Önce doğmak daha büyük olmayı anlatır. O yüzden yaşının üzerine ekleme yapıyoruz. Evet, üçüncü ifademize bakalım. Özkan beş yıl sonra doğmuş olsaydı. Evet arkadaşlar, beş yıl sonra doğarsa yaşı daha küçük olur. O zaman otuz yediden beş çıkartırsanız otuz ikiden mi bahsediyor? Evet, bakıyoruz. otuz iki demiş arkadaşlar. O zaman bu da doğru bir cümle olmuş. E, ifadeye bakarsanız iki ve üç doğrudur. iki ve üç bizim cevabımız arkadaşlar. Sevgili gençler, geldik dersimizin son sorusuna. Bakalım bize neler söylemiş. Aşağıdaki tabloda Işıl ve oğlunun yıllara göre yaşlarının oranı verilmiş demiş. iki bin on yılında yaşlar oranı altıymış. iki bin yirmi yılında yaşlar oranı sekiz bölü üçmüş. Bu ifadeleri kullanarak şu ifadeleri söylememizi istemiş arkadaşlar. Hangileri doğrudur bize sormuş. Evet, şöyle yazalım. Işıl diyelim arkadaşlar. Ve onun oğlu. Şimdi baktığımız zaman yaşlar oranı altı ise arkadaşlar Işıl altı x iken oğlu x olacaktır. Evet, şimdi diğerini söylemeye çalışalım. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar kaç yıl geçmiş? on yıl geçmiş. on yıl geçtiyse o zaman Işıl altı x artı on olur. Oğlunu düşündüğümüz zaman da x artı on yaşında olur. Yeni oranlamayı yaparsanız altı x artı on bölü x artı on ifadesinin sonucunda bize kendisi sekiz bölü üç olarak vermiş. Buradan hemen işlemler yaparak biz x'i bulmaya çalışacağız. Şöyle üçte çarptığımız zaman altı x çarpı üç on sekiz x olur. Evet. Artı üç çarpı on dediğimiz zaman otuz olacaktır. Eşittir. sekiz de bu tarafa doğru çarpalım. sekiz çarpı x sekiz x olur. sekiz çarpı on seksen olacaktır. Bu ifademizde arkadaşlar bu sekiz x'i karşıya atarsanız on x kalır. otuzu sağ tarafa aldığımız zaman seksen eksi otuzdan elli buluruz. E beş ifadesine de buradan ulaşabiliriz arkadaşlar. Her iki tarafı ona böldük. beş bulduk. Tamam. X'in beş olduğunu bulduysak o zaman oğlu beş yaşındaymış. Bizim Işıl dediğimiz kişi de altı çarpı beş. Evet arkadaşlar otuz yaşındaymış. Tabi bu söylediğimiz iki bin on yılı. Bunun üzerinden ilerlersek. Bize ne diyor kendisi? iki bin yirmi beş yılından bahsetmiş. O zaman arkadaşlar iki bin yirmi beş yılını konuşalım. iki bin yirmi beş. O zaman Işıl'ı düşünürsek arkadaşlar kaç yaşında olur? Şöyle aradaki farka bakarsanız on beş yıl sonradan bahsediyoruz. on beş yıl sonra on beş eklediğimiz zaman Işıl kırk beş yaşında olur. E on beş yıl sonra oğlu ne olacaktır? O da yirmi yaşında olur. Bunları birbirine böldüğümüz zaman kırk beş bölü yirmi.
Evet, bunlar beşe bölünür. beşe böldüğünüzde dokuz bölü dört. Evet arkadaşlar, doğruymuş bak. Kendisi de dokuz bölü dört dedi. O zaman birinci ifadeye doğru diyoruz. Şimdi ikincisine bakalım. Oğlu Işıl'dan yirmi yaş küçüktür demiş. Evet, aradaki yaş farkından bahsetmiş. Bakın arkadaşlar, otuzdan beş çıkarsanız yaş farkı yirmi beş. Yaş farkı yirmi dediği için bu ifademiz yanlışmış. İkincisine yanlış diyoruz. Üçüncüsüne bakalım. Işıl ve oğlunun demiş iki bin otuz yılındaki yaşlar toplamı. Evet, hemen tekrardan konuşalım arkadaşlar. iki bin otuz yılını konuşacağız bu sefer. iki bin otuz yılını konuştuğumuz zaman iki bin on yılına göre yirmi yıl sonradan bahsediyoruz. yirmi yıl sonradan bahsettiğimiz zaman otuz yaşına yirmi eklerseniz elli olacaktır. Evet, aynı şekilde arkadaşlar, e, oğlu da beş yaşındaydı. Buna yirmi eklediğimiz zaman yirmi beş yaşında olacaktır. Yani elli ve yirmi beş yaşında oldukları için bunları da topladığımız zaman yetmiş beş buluruz. Evet, kendisi de yetmiş beş dediği için arkadaşlar o ifade de doğruymuş. Yani doğru olanlar bir ve üçtür. Cevabımız D şıkkıdır.
Evet sevgili gençler, bu dersimizle birlikte yaş problemlerini de bitirmiş olduk. Bol soru çözüyoruz arkadaşlar. Tüm soru tiplerini karşınıza getirmeye çalışıyorum. Ama yine de takıldığınız yerler varsa mutlaka yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizlere güveniyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.